Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte stadyum yapmaya çalışıyoruz. Yani Rams Parkı Part 2. Sıkıcı bölümlerini yapmak, yani sıkıcı yerlerini yapmak istemedim. Çünkü geçen bölümki gibi çok sıkıcı olurdu. Sadece blok kırmakla geçinirdi. Ay. Şöyle yapalım dedim ki size nasıl öbür tarafta nasıl yapacaklarınızı da karşı tarafta yapacağım. Çoğu YouTuber da böyle yapıyordu zaten. Böyle örümcek ağı falan kullanıyordu. Biz de aynısını yapacağız. Alt çizgisini çekmişim. Şimdi şunu da yapalım. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle kıralım. Şöyle gelelim. Tamam, ceza sahasını da yapalım. Daha yeni uyandım arkadaşlar. O yüzden sesim biraz kısık olabilir. Şimdi kaleyi yapıyoruz. Kale için gereken malzemeler: beyaz beton, örümcek. Dur bir adını unuttum ya. Burada bir yerdeydi. Dağıtıcı. Bir de basınç plakası yeter. Ama bir tane daha şey var. Onu şimdi göstermeyeceğim. 4 yüksekliği 4 olacak. 4 bloktan oluşacak. Tamam. Şimdi ise kaleden sonra 2 blok kıracağız. O ses kuşumun sesidir. Kafeste şu anda uçuyor.
Tamam. Yukarı dağıtıcı yukarı bakacak şekilde yapacaksınız. Şimdi asıl meseleye geldik. Havai fişek. Ben kırmızı renkte seçeceğim. İsteyen başka renkte, isteyen sade seçebilir. Nerede? Heh. Aslında şöyle yapın. İkinci envantere gidecek. Ne kadar lazım? Tamamdır. Şimdi ise bunları doldurma zamanı. Evet, tekrar şunları bir kontrol edeyim, belki bir tane doldurmamışımdır. Tamam, şuradan devam edelim. Buraları da doldurmuşum. Burada sıra. Ha. Lan nerede ha? İki tane yetmedi. Bir şey olmaz. Ay pardon. Şöyle birazcık daha alıyoruz ve bunu da doldurduk. Şimdi basınç plakalarını koyacağız. Ama onu koyunca içine koyuyor. İşte onu nasıl yapacağız? Herhangi bir blok seçin. Hemen karşısına koyun.
Ve onları yanına böyle koyacaksınız. Bakın. Böyle daha güzel. Öbür tarafa da aynı şekli yapacağız. Ve böylece gol olduğunda direktmen sevinç yaşayabiliriz. Ay. Şöyle koyduk. Lan niye koyulmuyor? Evet. Şimdi ise örümcek ağı. İnsanlar normalde gerçek ağdan yapıyor. Biz örümcek ağında. Şöyle yapalım biz. Oldu, tamam. Tamam. Şimdi bir tur daha yapıyoruz. Kale böyle olacak. Şuralara da koy. Tamamdır. Kale oldu. Şimdi arkadaşlar topu nasıl yapacağız? Bu oyunda top yok. Hepiniz biliyorsunuz. Tabii ki de onlar için ihtiyacınız olan malzemeler. Biraz kere bir ray ve bir tane de vagon. Ay nasıl yazıldı ya? Şuralardan bakalım.
Neyse, maden arabaları fark etmiyor. Vagon işte. Bir tane koyun raydan. Bir tane de maden arabası. Şunu kırın. Al size bir top. Bakın gidiyor ha. Nasıl hoş gidiyor ama. Ama böyle gitmeyin, içinden geçersiniz. Ve penaltı noktasında gol topun başına geçtim. Ronaldo geldi, atamadı. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü nasıl patlamalar oluyor? Aa dur, korner çizgilerini, korneri şeyini yapmayı unuttum. Şimdi korner bayrağı nasıl yapılır? İlk olarak ihtiyacımız olan ilk şey bir tane çit. İstediğiniz rengi alın, fark etmiyor. Ondan sonra da cam levhasını alacaksınız. İstediğiniz renkten alın. Ben kırmızı alacağım. Bir de sarı alacağım. Galatasaraylı olduğum için. Bir tane bunu koyacaksınız. Bir tane bunu. Bir de bunu. Bakın nasıl oldu. Şimdi öbür taraflara hepsini yapacağız. Lan. Böyle yapacağız. Tamam, şimdi son kez. Korner bayraklarımız da oldu. Hemen şunları envantere atalım. Kuşumun aşkım cici kuş diye dediğini duyabilirsiniz. Ve bu kadar. Videonun öbür zamanlarında da hoş şöyle bir tribün de yaparız her tarafa kaplı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.